Şimdi Türkiye'de bazı arkadaşlar Facebook'ta bu hastalığın aslında gerçekte olmadığını, dünyanın düzeninin değiştirilmek istendiğini söylüyor ve hastalığa olan inancı kırıyor bir anlamda. Şunu söyleyebilirim. Kim yapacak bunu? Dış güçler. Dış güçler deyince neresi akla geliyor? Avrupa. Ben de tam Avrupa'nın merkezindeyim. Merak etmeyin, burada da durum aynı. Burada da ölümler var. Örneğin bulunduğum noktada İsviçre'de bazı kantonlarda hastanenin doluluk oranları %90'a kadar çıkmış durumda. Almanya daha beter durumda ki Almanya bana bisikletle 15 dakika uzaklıkta. Almanya tam kapanmayı ilan etti. İnanılmaz bir orada önlem var, karantina var diyebilirim. Keza Fransa da bana 15 dakika uzaklıkta, bisikletle 15 dakika uzaklıkta. Fransa'da da durum aynı. İngiltere'de mutasyona uğrayan Covid virüsü burada da tabii paniğe sebep oldu. Örneğin daha burada yeni Noel tatilinin de etkisi var bunda. Havuzların bazıları kapandı. İsviçre deyince havuz akla geliyor. Her semtte, her mahallede neredeyse havuz var. Çok önemli bir etkinlik burası için. Havuzlar kapandı. Bir takım önlemler alınıyor. Şunu söyleyebilirim. Pandemi başladığından bu yana İsviçre en az yasak uygulayan ülkelerden biri oldu. Örneğin sokağa çıkma yasağı hiç olmadı. 2 ay önce toplu taşıma araçlarına binerken maske takılması istendi. Bir ay önce de marketlere girerken maske takılması istendi. Yani ama İsviçre dünyaya nazaran daha az virüslü hastaya sahip durumda. Hangisi doğru, hangisi yanlış burada kestirmek zor değil. Almanya çok kötü, Fransa çok kötü, Avusturya çok kötü. Ama tabii bu kötülerden kastım şu: net rakamlar açıklanıyor, gerçek rakamlar açıklanıyor. İnsanlar bu rakamlara inanıyor ve devlet önlem alın dediği zaman önlemini vatandaş alıyor ve uyguluyor. Türkiye'deki farklı buranın farkı bu. Şimdi burada virüsten daha fazla ne konuşuluyor biliyor musunuz? Maske takmak konuşuluyor. Bazı insanlar burada maskeye de karşı, kendilerince geçerli sebepleri var. Çünkü insan maskenin içinde kendi saldığı karbon monoksiti soluyor. Bu da bizi aptallaştırır, beynimizi durdurur diyen insanlar var. Aslında düşündüğünüz zaman gerçekten de mantıklı. Sürekli verdiğiniz havayı geri soluyorsunuz. Bunlar konuşuluyor. Başka ne konuşuluyor önlem için? Gençler konuşuluyor. Sosyal aktiviteden uzaklaşan gençlere psikolojik yardım manasında hem tıbbi doktor olarak hem de maddi olarak gençlere bir yardım paketi onaylanacak. Yani buranın derdi bambaşka. Türkiye gibi değil. Türkiye'de insanlar canlarıyla uğraşıyor, geçim derdiyle uğraşıyor, gelecek kaygısıyla uğraşıyor. Bundan dolayı da ciddi anlamda insanların psikolojileri bozuldu. Örneğin İsviçre'de paket servisi var ama Paket servisi yapmasına rağmen eğer pandemiden önceki gelirini tutturamamışsa o işletme, devlet onun üstünü tamamlıyor. Burada da böyle bir rahatlık var. Demem o ki burada da hastalık var, burada da ölümler var. Lütfen hastalık yok diyenleri bir nebze olsun dinlemeyin diyeceğim.